Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Çöpe gelmiştik. Çöpte şu an herhangi bir köpek göremedik. Dedik Bozo'yla bir dereye inelim. Dönüşte bakarız çöpe. Şurada bir delik gibi bir şey gördüm. Buraya bakacağım. Bu neymiş ki böyle? Aynı kendiliğinden, kendiliğinden uçmuş gibi duruyor arkadaşlar, bilmiyorum. Ya da hayvanlar deşeledi. Açtı böyle. Ay vay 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 vay. Bozo aşağıda çimiyor. <laughs> Ben de az daha eriyeyim. Bir önceki gördüğümüz delik şuradaydı arkadaşlar. Bir tane de burada gördüm. Hemen ağaçların arasında. Oho. Burası sanki bayağı gidiyor gibi arkadaşlar. Yapraklardan bir kurtulursam hmm, gene önüne geliyor. Bayağı bayağı alta doğru gidiyor arkadaşlar burası. Yüzde yüz tilki yuva olabilir arkadaşlar. Ya tilki yuvalarında da bit pire olabiliyor arkadaşlar. Allah'tan bunda yoktu. <coughs> Arı git kurban olayım ya. Bozo annemin boyadığı duvara sürtünme sürtüne kırmızıya bulanmış arkadaşlar. Diğer tarafı daha çok. Bozo Serinledin mi oğlum? Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar da. Yaşlandık mı ne gördük bilmiyorum ki. Vallahi. Hem bozo. Sen de yaşlandın, ben de yaşlanıyorum ha. Az oturak mı gel? Ha bozo? Arkadaşlar tilki kalktı yanımızda. Hemen şurada yatıyordu. Bozo gitti. Ama yetişemeyebilir arkadaşlar. Tilkiyi biliyorsunuz. Ama tilki de bir renk vardı arkadaşlar. Böyle altın sarısıydı. <laughs> Bozo tam olarak göremedi aslında. Sese gitti. E, görseydi baya baya hızlı koşardı. E, yani böyle e, görmeden bir ses çıkıyor da burada zaten genelde hep ses çıkıyor arkadaşlar. Ben bir hadi oğlum dedim. Ondan koştu. Ama hayvanı görmedi. Gel Bozo, o tarafa gitme, gel şuradan çıkart gel. Ama dediğim gibi tilkinin bir rengi vardı abi. Sapsarı. Böyle biraz daha net görebilseydim belki de çok tertemiz bir tilkiydi yani. Eli yüzü. Hani aramızda böyle üç metre falan anca vardı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar maalesef bir tane köpek yok ortalıkta. Ee, yalana gerek yok. Biraz daha bugün erken kalkamadım. Geç kalktım. O yüzden yine Hava biraz sıcak olduğu için ortalıkta köpek yok. Ama serinlikte yine gezinti yaparız arkadaşlar nasip olursa. <clears throat> Şu topu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu e, beton attıkları şeyin borunun için temizleyen top var ya, ondan. Onu da bizim Tosun'a götürüyorum. Oynasın etsin diye. Vallahi arkadaşlar şu an sıcak olduğu için hiçbir şey yok ortada. Ay, Tosun gel. Bak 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 sana ne getirdim. Bak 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 bak. Aha aha aha. Aha aha aha. Tosun. <laughs> Arkadaşlar Tosun. <laughs> Bu onu bu. Bu do onu do. Ha? Tam senlik işte. <laughs> Hı? O ne ne uğraş, tamam mı? Bak. <laughs> Leyla nasıl oynuyor ne? <laughs> Kapıyı ört kızım. Gel gel Tosun. Heh. Canın sıkıldıkça onu doğu, tamam mı? Heh. Bize bulaşma, bize bulaşma. Bize bulaşma. <laughs> Acıyor, acıyor, vallahi acıyor bak. <laughs> Bo, bo. <laughs> Bo, bo. <laughs> Hı? Leyla beni kurtardı. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Hayır. <laughs> Lan oğlum senin derdin ne lan? Seni büyüyünce nasıl zapt edeceğiz biz lan? Hı? Seni büyüyünce nasıl zapt edeceğiz biz? <laughs> Kaçırtmıyor da. <laughs> Dişlerine yazık, dişlerine yazık. Oo. <laughs> Salla bakayım, salla. Salla. <laughs> Salla bakayım. Salla oğlum. Salla. Hı, ayağım ıstır. <laughs> Vay zibidi vay. Arkadaşlar neyse, Allah'a emanet olun. Bozo yine yerine eşiyor. Serine yatacak. Görüşmek üzere arkadaşlar.